OP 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 OP.
Bir düşman kaldı.
OP City'de.
Ve hepsi ölüverdi.
Çekilin yolumdan.
Füzeler ateşlendi. Dikkat patlayıcı. Adios. Nalları dikti.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Beni öldüremem.
Drone gönderiliyor.
Yolda.
Takipteyim. Çok oku. Buraya.
Spike C'de düştü.
Dinlen.
Gittim mi sandın? Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Frenler devrede. Ne oldu bir şey?
Av başladı.
Görüşürüz. Hazırsanız aralarına dalıyorum. Bam. Frenler devrede. Birazdan.
Bana avcı derler.
Lan. Can var mı?
İyileştim.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Çok oku. Çok oku.
Kaçamadım.
Görüş. Tam isabet. Buraya kadar.
Şimdi eğlenme sırası bende. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Son 30.
Tuzağım yok edildi. Kafes tetiklendi. 5'te 3.
Bıçak atın amına.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti. Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Etkisiz.
Bir düşman kaldı.
Side'da o da, side'da o da.
Gidiyorum.
Kardeş ben diyorum bu çocuk serseri. Bu çocuk biliyorum ben.
Omun yukarıda.
Uyu kardeşim.
Girdiler mi? Nerede?
Bana avcı derler.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Görüldüler. Şok oku.
Spike yerleştirildi.
Görüş sağlıyorum.
Gittim mi sandınız? Spike B'de düştü.
Buldum.
Sesleri
İleriyi tarıyorum.
Ne görecek? Dolduruyorum.
Buldum. Etkisiz.
Göz
İşi bitti. Ultim hazır.
Gittim mi sandınız? Spike A'da düştü.
Şansın yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mükemmel. Üçü tamam.
Bir düşman kaldı. Av başladı.
Yere düştü.
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Oğlum oyunu bitirdi adam.
Bakalım herkes.